Karşılığında da bugün böyle bir kampanya başladı bu arada. Gücümüz, sevdamız,
Gücümüz, sevdamız.
Şimdi bir şey söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum da yani söylemeden de edemeyeceğim kardeşim.
GS.
Yani sen siyasetten bu kadar dem vuruyorsun. Sonra <laughs> kalkıyorsun böyle bir
Ya işte
Bana çok AK Parti havası verdi. Öyle değil mi? Yani CHP, AK Parti, yani bu partilerin
çalıntı çünkü yani.
çok siyasi abi şu.
yaptıkları sloganlar gibi geliyor bana.
Yani senin böyle bir şeye ihtiyacın yok.
Değil mi?
Altı üstü genel kongreye gireceksin ya. Yani bu kadar büyütülecek bir olay değil abi.
Evet.
Şu kampanyaya ne gerek var? Bildiğin kampanya yapıyorsun kardeşim sen burada.
Yani
Tuhaf. Tuhaf.
ya bir de ben yani bunu hani genel seçimlerde de yerel seçimlerde de herhangi bir kurumun seçiminde de. Şimdi ben Fenerbahçe Başkanlığı'na adayım. Serdar Fenerbahçe Başkanı.
Hı hı.
Kampanyayı benim yapmam lazım. Yani hani benim kendimi anlatmam lazım.
Değil mi?
Zaten Serdar'ın projeleri ortada yapıyor. Belli. Gözüküyor her şey. Yani işte yeni bir slogan belirlemek, bilmem ne belirlemek, sloganın baş harflerinin GS olması gibi mesela enteresan
İçeride ya.
Wow.
göndermeler var. Hatta yani birçok <laughs> Galatasaray sayfası bunu paylaşıyor. Hani <laughs> asıl olması gereken budur tarzında.
Çok iyi. Ya gerçekten hani Güney, Fenerbahçe gibi, partiler gibi büyük oluşumlar, milyonlara hitap eden oluşumların, kurumların iletişimlerinin ben böyle bir gerçekten amatörlük mü diyeyim, saçmalık mı diyeyim yapmalarını, atlamalarını ben doğal bulmuyorum.
Yani
İnan bana bak abi, iletişimci adam dediğin gerçekten hani bilet gücümüz sevdamız GS, bunu aklına gelmemiş mi abi gerçekten?
asla doğal değil yani.
İnanmıyorum ben buna işte. Ben bu tesadüflere, bunlara inanmıyorum.
Ya illaki gelmiştir yani. Ya bir de bu böyle bir şey değil ki hani Ali Koç oturup hadi benim sloganım ne olsun <laughs> demiyor ki. Gidiyor bir şirkete tonlarca para veriyor. O şirket bunun PR'ını yönetiyor, toplantılarını ayarlıyor, bilmem nelerini ayarlıyor.
He? Tabii.
Deli para yiyor bu işi. Bu deli paranın sonucunda çıkan şey gücümüz sevdamız mı? Yani. Hani
Bunu yazarken de bir yerde gücümüzün G'sini, sevdamızın S'sini büyük yazarak yazarlar genelde, değil mi?
Evet.
E işte G ve S büyük harflerle gözüme çarpıyor abi.
tabii. Bir slogan yani bu sonuçta.
Değişik.
Yani Galatasaray taraftar <laughs> onu paylaşıyor.
Umarım kazanır.
Biz de genelde Fenerbahçeliler kendimizce bir slogan <laughs> yaptık. Onun da baş harfleri G, S. Hatta tersten de G, S.
O neymiş?
O da bu.
<laughs>
Yani biz de kendimizce Fenerbahçeliler olarak gerçek sloganın bu olması gerektiğine inananlar <laughs> olarak bence budur.
Çok iyi.
Yani gerçek slogan bu olmalıdır. Çok da nettir yani bu slogan.
Çok iyi. Çok iyi. Evet, çok iyi.
Yani
Geçmişimizi sevdim, sıra geleceğimizde. Çok iyiymiş.
Pep Guardiola'ya 100 üzerinden kaç puan verirsin?
Beğendim.
yani
Ne abi, insanlar da manyak oldu.
Bu.
Haklısın, insanlar da manyak oldu abi. Ne yapacaklar, ne diyecekler artık ya.
abi ya izahı olmayan şeylerin mizahı olur derler ya.
Çok doğal. Aynen öyle. Bu doğru misal.
Tam olarak oradayız. Bunun